Ne oluyor Kadir ya?
Sen anlat ne oluyor? Annemi Gülperi'ye yolladın. Parayı almasına engel oldun ha? Öyle mi?
Hemen yetiştirdi değil mi sevgili müvekkilin?
Kızımız duymuş be kızımız.
Duysun! Öğrensin artık babasının yaptıklarını. Annem bana hak veriyor. Bu kadar öfkelendiğine göre Artemis de kızmış sana. Aç gözünü. Hatalı olan sensin, sen.
Şeyma, tavrına dikkat et. Zaten öfkeliyim.
Asıl sen dikkat et. Karşında kızının annesi var. Bir kapıcının oğlu için harcayamazsın beni ve ailemi.
Hasan! Adı Hasan! Kızımızın yaşında. Nasıl bir kötülük yaptığının farkında mısın sen be? Çocuğu anasından ayırdın. Aileyi dağıttın, kaderiyle oynadın ailenin. Vicdanına ne oldu senin?
Beni bu şekilde yargılayamazsın. Ben ne yaptımsa ailem için. Çünkü senin gözün hiçbir şeyi görmüyor. Artık o kadın sana ne yaptıysa... Çıkar yüz elli bin lira ver, delilleri sakla, kariyerini tehlikeye at. Barodan atılmaktan ben kurtardım seni, ben.
Sen nereden biliyorsun delili? He? Kim söyledi sana? Ne yaptın da kurtardın beni barodan atılmaktan? Sen verdin delili. Çocuğu hapse sen attırdın.
O kadına kapılıyorsun Kadir. Anlamıyor muyum sanıyorsun? Onun için göze aldıklarına bak. Ben, ailem, kariyerin.
Arkamdan iş çeviriyorsun, bir de üste mi çıkmaya çalışıyorsun? O çocuğun hapse girmesi adil değildi zaten. Ya hakim teminatı kabul etmeseydi ne olacaktı? Hırsınla bir çocuğun geleceğini karartacaktın.
Bana ne başkasından? Benim ailem dağılıyor. Beni ailem ilgilendirir.
Ya sen kimsin? Kimsin sen? Utanacağını savunuyorsun bir de yaptığın şeyi. Annemi kullandım be. Bir aileyi dağıtıyorsun sonra da bana ne? İyi ya, olacak iş değil. Tanıyamıyorum seni. Benim yirmi yıl önce tanıdığım kız değilsin sen. Evlendiğim kadın değilsin. Böyle basit düşünen, entrika çeviren, insanları küçümseyen bir kadınla yaşamak istemiyorum ben. Bak bana! Bu söylediklerimi iyi düşün, bir daha da arkamdan iş çevirme.